Evet efendim, bugün 3 aylar biliyorsunuz başladı ve 3 aylarla birlikte ilk kandili idrak ediyoruz. Bugün hem mübarek bir günün içinden geçmenin hem de Ramazan'ın habercisi olan 3 aylarla birlikte Regaip Kandili'ni idrak ediyoruz. Ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen tüm kardeşlerimizin yurt içinden, yurt dışından 3 ayların içindeki bu ulvi günü gönüllerimizce ibadet ederek geçireceğiz. Birbirimize dua edeceğiz. En çok duaya ihtiyacımız var. En çok kardeşliğe, en çok barışa ihtiyacımız olduğu günlerden geçiyoruz. Regaip Kandili'nin tüm İslam alemine, tüm İslam coğrafyasına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Söylem Haber Ajansı ailesi olarak. Umarız tüm dualarınız, tüm içinizden geçenlerin Allah kabulünü versin diyoruz ve avuç içlerinde dualarınızın içinde yer almak dileğiyle ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen, sesimizin soluğumuzun gittiği tüm Müslüman coğrafyasının Regaip Kandili'ni en kalbi dileklerimizle kutluyoruz efendim. Kandiliniz mübarek olsun.